Merhaba arkadaşlar. İyi pizza, güzel pizza. Tekrardan oynamaya başladık. Biraz ara vermiştik. Şimdi sayfamız açıldı. beşinci bölüm iki yüzüncü günde kalmışım arkadaşlar. Hoş geldin. Hadi bakalım daha sonra diyelim. Özlediniz mi bizi? Merhaba, sonbahar geldi çattı ve bunun ne demek olduğunu biliyorsun. Bal kabağı, evet. Daha önceden bunu yapmıştık. Elinde bal kabağı malzemesi olduğunu bana söyle lütfen. Henüz değilim diyelim çünkü bilmiyorum. Önce bir baktım ama tarlamda var mı? Tohumlarımda varsa ekecektim hemen ve var diyecektim. O yüzden henüz değilim dedim. Allah kahretsin, takipçilerime bal kabağı pizza gösteririm diyordum. Neyse, şimdilik sucuklu pizzanla idare edelim. Tamamdır, hadi yapalım. Özlemişiz ya buraları. Önce domates sosu, sonra peynir ve şimdi sucuk. O kadar çok malzemem var ki malzemelerin yerini unutmuşum. Neyin ne olduğunu unutmuştum arkadaşlar. Biraz zorlandım bu bölümde. Bildirimlere baktım. Orada ünlem işaretinin çıkmasını sevmiyorum çünkü. Başarılarıma girdim. Bir tane bana elmas vermiş. Kabul ettim. Teşekkür ederim. Zaten bir elmasım var sadece. Ama epey bir parayla kapatmıştım dükkanı en son. Sucuklu pizzamız hazır. dört dilime bölüyoruz ve paketliyoruz. Paketlerimiz eski paketler. Yılbaşından kalma. Takipçilerim buna bayılacak. Her zaman memnun ediyorsun fırıncı. Teşekkür. Bay bay. Yine ne diyor? Hikaye bölümünde bal kabağı hasatı başlamış. yedi gün. Hmm, yedi gün kalmış etkinliğin bitmesine diyor ama. Değil. Belki bir dahaki bölümde gelir. Selam, benim adım Felicity. İç mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyaları ile ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereceğim. Çok iyi. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedin mi? Boya kullanabilirsin demiş dekorlarını özelleştirmek için. İşte sana küçük bir hediye, onu nasıl özelleştireceğini gör. Burada şimdi gösteriyor arkadaşlar bilmediğimiz için. Bir, üçüncü alan. Boya fırçası, boya rengi, ikinci alan. Ve bana buradan şimdi artık bu altı boya rengimi bilmiyorum. Onu zamanla öğreneceğiz. Evet dedik. Evim işaretleyip devam ediyoruz. Umarım dekorlarını özelleştirmekten keyif alırsın fırıncı. Görüşmek üzere. Bay bay. Hemen çıktı zaten. Bizi mağazaya yönlendirdi. Şimdi buradan seçimler yapacağım. Rengarenk masa seti seçtim. Küreli şamdan seçtim. Çiçek desenli. Bunlarla çok hızlı geçmişim ya burayı. Dost ayıcık almadım. Laleli tuval, tuval almadım. Renkli posteri aktifleştirdim. Bir şey daha vardı. Tohumlar, dekorasyon. Bunlar ücretli. Bunları istemiyorum.
Bunlardan da istemiyorum. Teşekkürler. Bakalım kargomuz ne zaman gelecek? Derken kargo geldi. Ekspres kargo, buyur. Hızlı kargo. Tamam diyelim ve açalım kargomuzu. Dıdıdıdım. Yeni dükkanıma hoş geldiniz. Artık dekorasyonumuz böyle arkadaşlar. Bu yeni bir bölüm, yeni bir sezon. Soğan ve mantarlı pizza. Onun için buradayım. İki kere fırından geçir lütfen. Tamam. Hoş geldin. Hemen bir domates sos. Sonra peynir. Ondan sonra mantar. Soğan. Sonra fırına atacağız. Fırınımızı hızlandıralım. yedi dolar verdik, hızlandırdık. İki kere fırından geçmesini istemişti. İki kere fırından geçirdik. Ve bölelim arkadaşlar. Sipariş hazır. Bu kartonları da değiştiririz. Bugün daha ilk bölüm. Of be pizza yakıyorsun hani. Teşekkür ederim. Şimdi biraz alışveriş yapalım. Tohumlarımız bitmiş. Yani bitmemiş ama yine de yetiştirelim. Daha çoğalsın. Bunlardan istemiyorum. Boş yere para vermeyeceğim onlara. Soğan, jalapeno, domates, patlıcan, fesleğen hepsinden alacağım arkadaşlar. Önce incir tohumları var. Nereden başlayalım? Sarımsak aldık. Jalapeno aldık. Dolma biber, zeytin, incir, soğan, fesleğen, domates, patlıcan. Başka kaldı mı? Kalmadı sanırım. Hepsinden aldık. Zaten dörder tane veriyor. Şimdi hepsinden birer tane dikeceğim önce buraya. Tohumlarımızı serpiştirdik, suladık. Hasadımızın olmasını bekleyeceğiz. Bu birkaç gün sürecek. Hemen bunları da yapalım. Alttan başlayalım. İncir ektik buraya. Diğerine biber, zeytin, soğan. Bir şey göremedim ya. Onu çok hızlı fesleğen miydi acaba? Tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan? Meraktan patlayacağım. Çok pişmiş. Yani ne diyor bu bakalım. Ne dedik? Ben de bilemedim o zaman. Tavuklu patlıcan çok pişmiş. Hay hay. Hemen yapalım. Hamurumuzu açtık. Sosumuzu sürdük. Peynirimizi ekledik. Önce tavuğumuzu koyalım. Tavuk neredeydi ya? <laughs> Bir sürü malzememiz var arkadaşlar. Tavuk ve patlıcan koyduk. Şimdi fırın ara sıra fişlerimizi de kontrol edebiliriz. Yanlış bir şey yapmamak için. Tekrar iki kez fırından geçirdik. Şimdi dörde bölüyoruz. Ve siparişimiz hazır. Teslim ettik. Pizza için teşekkürler. Bay bay. Diğer müşterimize bakalım. Bir zamanlar bir ejderha incirli, jalapenolu ve ananaslı peynirli pesto pizza. İncirli, ananaslı ve jalapeno soslu bir pizza. Pesto. Peyniri unutma demiş. İpucu isteyelim tekrardan, yanlış olmasın. Yani o bizim ipucumuzdu aslında. Pesto soslu istediğini özellikle söyledi. Peynir ekledik. Şimdi ananası ekleyelim.
Sonra incirimizi ekledik. Biraz dağınık ekliyorum farkındayım ama bakalım ne zaman şikayet gelir. <laughs> Onu da özledik olsun. Oyunda o da güzeldi. Bazı malzemeleri unutuyorduk, yapamıyorduk. Baştan yaptırıyorlardı, beğenmiyorlardı. Denemeye devam et bir gün. Teşekkür. Bak bu beğenmedi mesela dağınık olduğu için. Et ve peynir. Sos yok, balık yok. Hmm, neymiş bu bakalım. Mantar da yok. Tamam hadi yapalım o zaman. Sos için bir şey söylemedi. Domates sosu koyalım. Aa, sos yok demiş. Pardon. Evet onu atlayacaktık az kalsın. Peynir ekledik. Sucuk ekliyoruz. Pastırma ekliyoruz. Çünkü et demişti. Balık yok demişti. Tavuk ekleyebiliriz. Tavuk için bir şey dememişti çünkü. Şimdi tavuklarımızı da ekleyelim arkadaşlar. Ve fırına gönderelim. Fırınımız da pişsin. Bu arada saatimiz dört buçuk. Daha birkaç müşterimiz daha var biliyorsunuz. Biraz daha iyi olabilirmiş dedi ama yine de beğendi. Teşekkür, bay bay. Bakalım kim gelecek. Bir zaman seven bir denizciyle tanışmıştım. Pizzalarını yarısından kesilmiş severdi ama daima dört dilim yemesi gerekirdi. Hmm, iki tuzlu denizci. Bunu hatırlıyorum ama yine de ipucu isteyelim. Çok oldu oynamayalı. Zeytin, hamsi ve sos. Bir de peynir diyor. Ha, sos ve peynir istiyor. Zeytin ve hamsi koyacağız sadece. Tamamdır, bu tuzlu denizci. İki tane pizza yapacağız aynı. Önce birini yapalım. Domates sos, peynir, zeytin ve son olarak hamsi. Şimdi ikinci hamurumuzu açalım. Domates sos sürdük. Peynir ekliyoruz. Zeytin ve son olarak hamsi. Şimdi fırına. Pişip gelsinler bakalım. Sonra dört dilime böleriz. Müşterimize teslim ederiz. Evet, şu an için eksik bir şey yok. Böldüm. Ve şimdi paketledim. Pizza pizzadır. Thank you. <laughs> Dükkanımız güzel oldu mu arkadaşlar? Albert Einstein'ın benim kahramanım. Hmm, o da kahramanı, evet. Newton. Anmak için her gün incirli Newton yer. <laughs> Hadi yapalım bakalım. Bazen de ne diye sormuyorum çünkü müşteri sinirleniyor ya. Ben şu an incirli bir pizza istediğini anladım. Zaten söyledi yani. Gönderelim.
Domates soslu değil, pesto soslu olduğunu bildirmişti zaten. İşte eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu arar onu bulurdum demiş. Teşekkürler. Saat yedi kırk beş oldu arkadaşlar. Dükkanımız kapanacak. Artık son müşterimiz. Yani bir müşterimiz kaldı. Zazoma hiç bakmadım ama bir dahaki bölümde bakacağım. İnsanlar pizzada ananas görünce irkiliyor. Jalapeno ile beraber olursa ne derler acaba? Hmm. Kulağa çılgınca geliyor. O kadar çılgınca ki güzel bile olabilir. Bana jalapenolu ve ananaslı. Tamamdır. Artık son müşterimiz. dokuzda dükkanımız kapanıyor. Domates sos, peynir, jalapeno ve ananas ekledik. Hadi fırına. sekiz kırk beş oldu. Müşterimizi uğurlarız. Kasamızı kontrol ederiz ve dükkanımızı kapatırız. Bugün sizinle tekrardan görüştüğümüz bir gün oldu. Sevdim bunu. Teşekkür ederim. Yarın yine gelin. Bir sonraki bölümde çünkü görüşeceğiz.